Selamünaleyküm arkadaşlar. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere Akyamaç mahallemizdeki gezmediğim sokaklar kalmıştı. Devam ediyorum. Hadi beraber gezmeye diyorum. Bulunduğum alan şu an arkadaşlar şuradaki mavi kapının olduğu yerden yukarıya doğru gezmeye başlamıştım. Şimdi bu tarafa doğru tavaf edeceğim inşallah. Burada da çok güzel bir camimiz var. Güller de muhteşem açmış. Sizi fazla bekletmeden, evet şu an bakın sokaklarımızdan. Oo, burada eşekle. Nereye gidiyorsun?
Tarlaya gidiyorum abi.
İsmin ne?
Mehmet, Mehmet.
Çok güzel, çalışacaksın.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Haydi.
İyi günler. Evet arkadaşlar, şu an yol kat ediyorum. Bakın buradan bizi dik bir rampa karşıladı. Arnavut kaldırımı yapılmış burada. Evin küpeşteleri koyuluyor tahminim. Bahçe duvarına. Eskinin pat patozu arkadaşlar bakın. Ama yine hala faal bir şekilde çalışıyor. Şu an Akyamaç mahallemizde yol kat ederek gidiyorum. Rampa bayağı dik. Nefes nefese kaldım. Sağlı sollu evler var. İzlerken de kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bütün evin bahçeleri var. Tarımcılıkla uğraşıldığı için hala işlevliğini devam ettiriyor patoz, patozlar. Burada da bakın bu da Buğday ya da arpa işler. Bu dönerek buğdayı tutar. Şu alttaki bıçaklar keser. Şunlara da sürme, yani artık bunlar eskimiş. Sürülüp ekinler, buğdaylar toprağa gömülürdü. Bayağı yoruldum. Bakayım rakım. bin altı yüz seksen ikiye çıktım arkadaşlar. Güzelyurt bin beş yüz birde dükkanın önü. Yani belediyenin yanı. Güzelyurt'taki aradaki mesafeyi ölçün. bin beş yüz desek, buna bin yedi yüz desek iki yüz metre yukarıdayız şu an. Şimdi arkadaşlar biz sola mı sağa mı gidelim? Sola bir kısım gidelim, sonra sağa çekelim. Çünkü diğer sokaktan buraya çıkış yapmıştım öbür videoda. Burada taş cingi olduğu için, yani su geçirmez çok bulunduğu için bahçe duvarları ondan yapılmış. Burada arkadaşlar diğer sokaktan çıkış yaptım. Şurada abimle röportaj yapmıştım. Şimdi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hayırlı günler.
Hayırlı günler. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sokaktan çıkıp orada vericilerin oradan çekim yapmıştım. Burası son durak. Diğer sokağımıza geçiş yapalım. Şimdi buradan giderken sol taraftaki sokağa atlamıştık. Oraya geçeceğim. Evet. Şimdi o sokaktan geldim. Biraz ara verdim. Şimdi bu sokağı keşfedelim. Caminin yanına kadar yol kat edelim. Buradan. İnanın çok güzel manzara var. Burada tepeler çok yüksek. Yürüyüş spor için süper.
Şimdi burada bak tavuklar da özgürce hareket ediyorlar burada. Merhaba. <laughs> Merhaba, görüşürüz. <laughs> Şu an arkadaşlar bu bölgede aşağı iniyorum. Sol tarafına doğru da yol var. Sağ tarafına doğru da yol var. Artık bir noktayı tercih edeceğiz. Çünkü videomuz bayağı uzadı. Bakın. Şimdi şuradan yamaçtaki evleri ve manzarayı izleyin arkadaşlar. Evet, tepeden iniş yaptım arkadaşlar şu an. Bakın. Virajda aldım. Fazla uzatmamak için bazen duraklatmaları yapıyorum. Çünkü sıkıcı olmasın. Burası Akyamaç mahallemiz. Çok güzel bir küfür küfür esen rüzgar eşliğinde yol kat ediyorum şu an. Tam yayla havası var arkadaşlar. Ömrünüze ömür katar burası. Evet, yüz yüz elli metre daha ileriye geldim. Muhteşem bir güzellik. Artık camiyi gördüm. Bakın. Başlangıç noktama az kaldı. Yol kat ediyorum hala. Evet, artık hedefe yaklaştım.
Tam bir tur attım arkadaşlar. Güzel caminin yanına geri geldim. Evet arkadaşlar, şu an tekrar aynı noktaya geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.